Evet, şimdi Bafra'ya özel Arife gününde nokul yapıyoruz. Annem süt kaymağından koydu biraz. Şimdi bir tane yumurta kırdı. Hepsi organik bunların. Köy yumurtası. İki yumurta mı anne?
Hı hı.
İki yumurta kırıyor. Bir su bardağı sıvı yağ koydu. Biraz daha koyuyor. 2 su bardağı yaklaşık değil mi?
Hı hı.
2 su bardağı yaklaşık sıvı yağımız var.
Bir yemek kaşığı da sirke.
Bir yemek kaşığı da sirkemiz var. Mutlaka daha önce tariflerini görmüşsünüzdür. Biz her arife günleri mutlaka yapılır, bizim burada adettir. Nokullarımız Bafra'ya özel.
Azıcık da kuru maya koyacağım.
Kuru maya. Tamamdır. Bilirsiniz annelerimiz de çok böyle tam ölçü ölçü yoktur. O yüzden size çekerek göstermek istiyorum. Evet, şimdi şeker ilave ediyoruz. Anne biraz şekerli olsun, güzel oluyor o zaman.
Şekerle doldur. 1,5 su bardağı yeter.
Ne kadar koydun anne şekeri?
3 bardak.
3 su bardağı. 3 su bardağı da şeker koyuyoruz. Bu hamuruna, yani hamuru için hazırlığımız.
2 su bardağı da ılık su koyacağım.
2 su bardağı da ılık suyumuz var.
Hepsini bir karıştıracağım.
Evet, şimdi kabartma tozu da koyuyoruz yine. Bu sadece iç malzemelerimizi koyduk. Şimdi hamurumuzu güzel bir şekilde yoğuracağız. Anne başka bir malzememiz var mı?
Yok.
Bunlar sadece değil mi?
Hı hı.
Evet, malzemelerimiz bu şekilde. Nokulumuzun iç harcını şimdi yoğurarak hazırlıyoruz.
Görüyorsunuz iki tane bile köy yumurtası olduğu zaman, organik olduğu zaman sapsarı oluyor hamurumuz. Hamurumuzun rengini görüyorsunuz. Şöyle tam net sarı gözükmese de bayağı bir sarı hamurumuz.
Şimdi bu kıvamına geldi.
Geldi mi? Ne kadar durması gerekiyor, dinlenmesi gerekiyor anne bunun?
15-20 dakika.
15-20 dakika. Şimdi hamurumuz hazır. 15-20 dakika dinlendikten sonra açmaya başlayacağız. Evet, bu iç harcımız şu anda. Cevizimizi çektik ve içerisine bir su bardağı şeker ekledik. Şimdi bu şekerimizi karıştırıyoruz. İç harçlarımızdan bir tanesi hazır hale geliyor. Şu şekilde göstereyim. Çok fazla da ince çektirmiyoruz ki içerisinde ağzımıza gelsin diye. Evet, şimdi nokulumuzun diğer bir iç harcı kuru üzüm. Buna da yine bir su bardağı şeker ekledik. İç harcı olarak, yani biz bunları karıştırarak ceviz ve üzümü birlikte de yapabilirsiniz. Ama bizde bazen işte ceviz sevmeyen, bazen üzüm sevmeyen oluyor. O yüzden ayrı ayrı yapıyoruz biz. Yine ikisine de, yani hem ceviz harcının içerisine bir su bardağı hem de üzüm harcının içerisine bir su bardağı şeker ekledik. Karıştırarak iç harcı olarak ilave edeceğiz nokulumuza. Hamurumuzu açtıktan sonra üzerine bir fırça yardımıyla sıvı yağ sürüyoruz.
Yağımızı sürdükten sonra kalın gelen yerleri elimizle inceltiyoruz ve iç harcımızı hamurun üzerine ekliyoruz. Açtığımız hamurumuza iç harcımızı ilave ettikten sonra rulo şeklinde çok sıkıştırmadan hamurumuzu katlıyoruz.
Hazırlamış olduğumuz nokullarımızın üzerine sıvı yağ ve yumurta sarısı karışımını sürerek fırınımıza veriyoruz. Hazırlamış olduğumuz nokullarımızı daha önceden ısıtmış olduğumuz 180 derecelik fırına vererek altı üstü güzel bir şekilde kızarana kadar pişiriyoruz. Ve Bafra'ya özel nokullarımız hazır. Yapan herkesin şimdiden ellerine sağlık. Videomuzu izlediyseniz kanalımıza abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın.